Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun değerli takipçilerimiz. Hanımların Dilinden Peygamber Efendimiz'den Hayat Ölçüleri programımızda bu haftaki konumuz kargaşa ve fitne zamanında ibadetin fazileti. Riyazu Salihinde geçen bu hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günümüzde yaşanan kargaşa ve fitne ortamında nasıl davranmamız gerektiğini bakın nasıl açıklıyor. Makil İbni Yasar radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ortalık kargaşa içindeyken ibadet etmek bana hicret etmek gibidir. Fitne ve kargaşaların çoğaldığı dönemlerde Müslümanların Allah'a kulluk ve ibadetlerini aynı tempoda devam ettirmesi çok zordur. Böyle dönemlerde insanlar ibadet ve kulluk görevlerini yerine getirmekte zorlanırlar. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle zamanlarda ibadetlerine devam edebilen kimselerin adeta hicret eden sahabiler gibi aynı sevaba nail olacaklarını bildirmektedir. Mekke'den Medine'ye hicret eden sahabiler büyük fedakarlık göstererek mallarını, mülklerini, evlerini, barklarını, bütün yakınlarını orada bırakarak sadece Allah'a daha iyi ibadet edebilmek, dinlerinin gereğini yerine getirmek ve Resul-i Ekrem'e olan bağlılıklarını göstermek için bu yolculuğu ve vatanlarını terk etmeyi göze almışlardı. Onlar bu davranışlarıyla Allah katında çok büyük ecirler ve sevaplar kazandılar. İşte fitne zamanında kargaşalara katılmayarak daha çok kan dökülmesine sebep olmamak için köşesine çekilip ibadet edenler de onlar gibi büyük ecir ve sevaplara nail olacaklardır. Yine bir başka hadis-i şerifte de böyle fitne zamanlarında sünnete uyan kişilerin yüz şehit sevabı kazanacakları bildirilmektedir. Ayrıca pek çok sahih hadis-i şerifte kıyamete yakın fitnelerin çoğalacağı ve Müslümanların birbirleriyle çarpışacağı, karşılıklı öldürmelerin olacağı bildirilmektedir. Müslüman olarak bize düşen her türlü kargaşadan uzak kalıp Allah'a karşı ibadet ve taatlarımızı, kulluk görevlerimizi aksatmadan yerine getirmek olmalıdır. Allah'a emanet olun.